Arkadaşlar evde tek kaldım ve bugün sizlerle yeni yüklediğim güzel bir yılan oyununu oynayacağız. Yani canım sıkıldı, sizlerle birlikte oynamak istedim. Evde tekim şu anda. Tek ben varım. Tamam. Şunu alalım, level. Tamam. Direkt başlıyorum. Ah, 3 level. Tamam. Bu 4 level, ben bunu yerim. Gel. Hatta annem birazdan gelir. Ben de böyle bir video yapmak istedim. Canım sıkıldı çünkü. Evet. Şu dünya kılıklıyı yiyeceğim. Oo, yaprakları geziyor arkada. Arkada diyorum ya. Gel bakalım. Yiyelim seni. Lan lan lan. Ay, yediler arkadaşlar bizi. Yarımızı yediler. Yüzde veririz. Gel gel gel. Hop şap şup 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 şap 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 şup yerim. Oğlum çok güzel gidiyorum ha. Bak en sonunda da şu yılanı yiyeceğiz arkadaşlar. Hani etrafımızda dolaşıyor ya. Gel gel. Gel gel player. Adımız player lan. Bu oyunda bir tane şey bulmuştum ben ya. Adınızı Squid Game yapınca Squid Game karakteri çıkıyormuş. Onu satayım, yediler beni. Oha. Şimdi geniş bir ortam aç. Onu satayım. Abi, abi, abi tamam büyüksün abi. Abi büyüksün abi. <laughs> Abi tam büyüksün abi. Hangi oyundu? Şu. Evet. Şuradan yiyeyim ben şunu. Bir tane o bir tane açtım arkadaşlar. 400 seviye olmamız lazım o şeyi yiyebilmek için. Yani 400 seviye olmaya çalışıyorum. Bu ne lan? Çünkü üstünde 400 seviye yazıyor. Ben oradan anladım. Adamın oğlum çok az kaldı lan. Şu anda kral benim arkadaşlar. Yani herkesi yiyebilecek bir güçteyim. Gel bakalım. Siktir git sen de öl. Geber. Hop. Bam.
<laughs> Şurada çok minnacık bir şey var. Hop. Bum. Oğlum çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı. Çok az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı. 400 yapacağım. 400. Hadi. Hadi ne olur, ne olur. Yap lan 400. 400, 400, 400, 400, 400. 400 yapacağım. Aga 400 yapamadık ki ya. Aga be şimdi bizi yedi. Ay. 400 diyorum bir de ya. 4000. 4000 bir tane can var mı acaba işte? Ödül alacağız. Oh. 4x.
On this final level, if you swap
Şuradan gelelim. Bir dakika, o nasıl yapılıyordu? Yani benim oğlum dur, oturup Squid Game yapacağım, belki gerçekten oluyordur. Ya bir siktirin gidin ham. Player. Player hayır. Squid. Squid. Squid yazdım galiba. Game. Aa yazılmış. Çok yok olmadı. Bak ben biliyordum lan. Musab Pro yazılması bana lazım. Musab. Musab. Hub. Hub yazacağız. Pro. Tamam. Adımız Musab Pro. Tamam, 3 veririz şu an. Bak gel ben seni yerim. Sen de 4 levelsin. Yeriz birbirimizi yani. O zaman öldüm ha. İlkten de öldük ya. Bu da yeni yılanı. No thanks. Bırakalım bıktım artık ya. Yeter oğlum. Mega box. Mega box. Yani mega kutu demek istiyorum. Şimdi nereye götürüyor beni? Hı? Ne oldu lan? Ne oluyor? Ana. <laughs> Artık yerdekiler yumurta oldu. Ana. Gel gel. Gel gel. Bu tipime ne oldu lan? Gel seni de bir yiyeyim güzel. Şop şop. Selamun aleyküm. Çektim bütün yumurtaları kendime. Şop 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 şop. Çok çıktı. Koçsun mükemmel yiyoruz. Bak o da 4000 ama koyayım ya, ben nasıl yeneceğim o şeyi arkadaşlar yani. Bir de 2 dakikalık sürüyorum. Uy arkada bir sürüyor. Abi tamam gel abi. Abi tamam büyüksün abi. Oo. Herkesi yedim, herkesi yiyorum. Az önce abi büyüksün dediğim, şimdi benden daha küçük. Bir şey çıkacak. Abi tamam hadi. Hadi ya, mükemmel bir tane adamı yiyoruz şu anda. Hop hop hop. Kaçırabileceğini mi sanıyorsun? Aha. Gelin lan, kralımız geldi. Musa Pro. Musa Pro geldi lan. Ver bakayım şunu. Gelin lan. Gel gel gel. Gel korkak. Şerefsiz. Ama bu benden büyük. Yani gerçi neresi büyük bu? Yazmış. Çabuk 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 çabuk. 4000 olacağız. 4000 olacağız. 4000 olacağız. Gerçekten 4000. 4000 olacağız. 4000. 4000 olana kadar bu video bitmeyecek arkadaşlar. 4000 olana kadar bu video bitmeyecek. Nokta. Tamam mı? Nokta. 4000 olacağım lan ben. Ben o 4000 olacağım. Abi çok az kaldı. 4000'e gerçekten çok az kaldı. Şu, al al. 4000 4000 4000 4000 4000 4000 4000 4000'i geçtim. 4000'i geçtim. 4000'i geçtim. Şimdi sen sıçmadın mı? <laughs> Bay bay arkadaşlar.